Merhaba İkizler Burçları. Bugün kelt açılımı yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan yine sizin için bir kart seçiyorum. <clears throat> Buna en son bakacağız. on kart seçeceğim. Evet, öncelikle <clears throat> içinde bulunduğunuz durum nedir? Ona bakalım. Gündeminiz. Evet, şimdi değnek üçlüsü çıkmış. Var olan bir şeyin geliştirilmesi, büyütülmesi, bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili bir planınız, bir fikriniz olduğunu söylüyor. Ve bu konuda da gayet isabetli bir düşünceniz olduğunu da söylüyor. Siz manzaraya tam olması gereken yerden bakıyorsunuz. Detayları görebilecek kadar yakınsınız. Geniş tabloyu görebilecek kadar da uzaktasınız. O yüzden değerlendirmeleriniz doğru, sonucu görebiliyorsunuz vesaire. Yani o yüzden bu planınız, bu projeniz her neyse, yapmak istediğiniz şey her neyse, yani bunu yapın diyor. Belki de hemen hayata geçirilecek bir şey olmayabilir bu. Biraz bir hazırlık aşaması olabilir vesaire. Ama bunu hayata geçirmeyle ilgili olarak da bunu ihmal etmeyin diyor. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, yani belki de duygusal konularla da ilgili olabilir bu. Ee, belki de e, yani size tabii aşıklar kartı çıkmış. Ee, size e, hem ruhsal hem de fiziksel olarak e, çok uygun bir kişiyle karşılaşırsınız mesela. Ee, belki de onunla e, bir iletişim e, kurmak bununla ilgili olabilir. Duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmeyle ilgili olabilir. Ya da ilişkiye başlama, sözlenme, nişanlanma, evlenme vesaire, bununla ilgili bir düşünceniz olabilir yani burada. Ya da tabii ki burada ikilemde kaldığınız bir konu da olabilir bu. Yani siz bu plan ya da proje yapmak istediğiniz şeyle ilgili olarak hani ikilemde kalıyorsunuzdur, acaba yapsam mı yapmasam mı diye, ama dediğim gibi yani siz gayet isabetli düşünüyorsunuz. Burada ikilemde kalmanız gerektirecek bir şey yok. Endişeleniyorsunuz belki de. Yani size biraz e, e, riskli geliyor olabilir, korkutuyor olabilir sonuçları, ama burada e, yani ciddi boyutlarda bir risk yok. Yani burada göze alınmayacak ya da korkulacak, endişe edilecek herhangi bir durum yok aslında. Yani bunu kendi kendinize değerlendirerek de bulabilirsiniz ama iletişim de destekler Aşıklar kartı. Yani çevrenizden de belki de fikirler alabilirsiniz burada. Yani bunların yersiz olduğunu kolaylıkla görebilirsiniz diyor e, Aşıklar kartı. Yani rutininizde kalmak, zahmetsiz olan, risksiz olan, e, tamam bunu tercih etmek, o yoldan ilerlemek daha kolay geliyor olabilir. Ama diğer seçenekte sizin öğreneceğiniz bir şey var, bunu kaçıramazsınız diyor e, Aşıklar kartı. Bilinçaltı ve geri plan konusuna bakalım. Evet, yalnız kalmaktan korkuyor olabilirsiniz bakın. Yine duygusal konularla da ilgili olabilir. Bu ilişkinizin e, iyiye doğru gitmediğini görüyorsunuzdur. Ya da e, burada yani ilişki bir yara alır e, ya da partneriniz e, e, yani bu e, duygularınızdan ya da düşüncelerinizden haberdar olursa, hani ona dürüstçe bunları söylerseniz yani olumsuz sonuçlar olabilir diye düşünüyorsunuz belki de. Ondan kendinizi biraz yalnız da hissediyor olabilirsiniz, ifade edememekten kaynaklı. Ama kılıç dokuzlusu diyor ki cesur olun. Gerçek düşünce ve duygularınızı ifade etmezseniz bunun neticeleri sizi daha fazla üzebilir diyor. Yani o yüzden hem yalnız kalmaktan korkmayın hem de cesur olun, ümidinizi koruyun diyor burada. E, tabii ki duygusal konuların haricinde de yani belki de işleriniz, sorumluluklarınızla ilgili olarak e, size destek olan kişilerin olmadığını e, görüyor olabilirsiniz. Bundan kaynaklı hani yalnız kaldım, ben bunu nasıl tek başıma yapabileceğim e, diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama e, burada dediğim gibi kendinize güvenmelisiniz e, ya da e, yalnız kalmayayım e, yeter ki ben gerçek düşünce ve duygularımı söylemeyeyim e, diye düşünüyor olabilirsiniz yine sorumluluklarınızla ilgili olarak. Ama dediğim gibi bunun neticesi daha kötü olabilir. Yani e, siz burada dürüstlükten ödün vermeyin e, diyor de, e, Kılıç dokuzlusu. Olmasını istediğiniz şey nedir bakalım. Evet, şimdi e, kupa yedilisi çıkmış. Şimdi zaten bu hayallerin e, kartıdır diyebiliriz. E, kafamızda bir planımız vardır. Burada bahsettiğim konuyla da ilgili olabilir. Ama başka bir şey de olabilir elbette. Ee, uzun zamandır belki de kafanızda e, bunu e, döndürüp dolaştırıyorsunuzdur. Yani sürekli aklınıza geliyordur ve aşamalarıyla mesela zihninizde bunu canlandırıyorsunuzdur. Orada işler tıkır tıkır yolunda da gidiyordur. Yani bu hayalinizin olumlu sonuç vermesini e, istiyor olabilirsiniz. E, fakat burada tabii ki artık bir zamanı geldi diyor. Bunu bir sınayın bakalım. Yani hayata geçirilebilir mi, geçirilemez mi? E, bunu bir görün e, diyor Kupa yedilisi. Şimdi tabii ki bunu bununla ilgili adım atarsınız evet de şimdi burada belki de tüm detaylar sizin istediğiniz gibi olmayabilir belki de. Yani bazı konularda uzlaşmanız gerekebilir ya da bazılarından vazgeçmeniz gerekebilir. Burada her şeyde benim istediğim gibi olsun ya da her şeye bir anda kavuşayım isteği içerisinde olmamalısınız. Çünkü bu sizi bir yere götürmeyecek diyor. Yani bu şekilde olamaz. Yani aşırı hırslı olmamalısınız burada. Sadece ama hayallerinize de inanın diyor burada. Yani size gerçekçi gelmiyordur belki de. E, olamaz diye düşünüyorsunuzdur belki de ama hani olabilir. Bununla ilgili adımınızı atın, uygulanabilir. Ama dediğim gibi her şeyde benim istediğim gibi olsun. E, inadı e, size kazandırmaz diyor yani burada. Yani bazı noktalarda belki de geri adım atmanız da gerekebilir. Evet, bakalım geçmişte, yakın geçmişteki konunuza. Evet, belki de bakın istemediğiniz bir gelişme, bir gerginlik ya da bir tartışma gibi bir durum söz konusu olmuş olabilir. Bu sizin biraz canınızı sıkmış olabilir ama e, Kılıç Şövalyesi çıkmış burada. Şimdi e, burada e, duygularınıza dönük olmayın diyor. Yani burada duygularınızın üzerine çıkabilmelisiniz. Aklınızı, mantığınızı ön planda tutun. Yani moraliniz bozulmuş olabilir tabii ki ya da bir tartışma varsa burada kırılıyor olabilirsin, kızıyor, öfkeleniyor olabilirsin vesaire. Ama eğer ki bunlara odaklı olursanız gözünüzden önemli detayı kaçırabilirsiniz diyor. Ve hatta burada belki de olması gerekenden çok daha fazla ciddiye almış olabilirsiniz konuyu. Biraz daha rahat tavırlar içerisinde olmalısınız diyor. Ya da iletişimle ilgili konularda da hatta biraz esprili olun eğer mümkünse diyor. Yani bir de mesela burada sizin gibi düşünmeyen kişilere karşı da daha fazla tahammüllü olmalısınız diyor. Yani hep çevrenizdeki kişilerin hepsi sizinle aynı fikirde mi olsun mesela, bunu tercih edersiniz, etmemelisiniz diyor. Yani o yüzden hani onlara karşı da biraz daha anlayışlı, daha tahammüllü olmanız gerekiyor diyor. Detaylar önemlidir. Detaylara dikkat etmelisiniz. İşte duygularınıza dönük olursanız burada o detayları da gözden kaçırabilirsiniz. Yani önemli bazı şeyler sizin belki de ufkunuzu açacak. Mesela o konularla ilgili ufkunuzu açacak bazı konuları da gözden kaçırabilirsiniz bu şekilde olursa da diyor. Bakalım yakın geleceğe. Evet, yakın gelecekte E, yapmanız gereken bazı işler olabilir. Üstelik biraz kendinizi de isteksiz e, belki de hissettiğiniz bazı konularla ilgili ya da e, biraz zor geliyor olabilir size, zahmetli geliyor. Birçok işiniz e, olabilir ya da bir işiniz vardır ama çok kapsamlıdır, geniştir. Ondan kaynaklı böyle hissediyor olabilirsiniz. Ama burada işin, kendi işinizi kendiniz de zorlaştırıyor olabilirsiniz diyor değnek onlusu. Plan yapmayı önerir ya da iş bölümü yapabilirsiniz mesela. Burada bir de öncesinde bir gerginlik, bir stres yükleniyor olabilirsiniz siz. Hani nasıl yapılacak bunlar, işte çok zor zaten falan filan diye kendinizi hani daha da isteksiz hale getiriyor olabilirsiniz burada. Ondan dolayı da bu iş yapılırken belki de istediğiniz e, kalitede olmayabilir mesela yaptığınız şey ya da daha zor gelebilir. Yani bu süreç bitmek bilmez yani bu şekilde e, olursa. O yüzden siz sonuca odaklanın diyor. Yani burada siz bu işi eninde sonunda bitireceksiniz ve mutlaka bitirmelisiniz de diyor. Yani burada siz ara ara belki de vazgeçme e, gibi bir hissiyat içerisinde de olabilirsiniz bu işe başladıktan sonra. Ama yapmayın diyor. Yani burada geri adım atamazsınız. Ne olursa olsun bunu tamamlamalısınız diyor. Sonuca odaklı olun. E, mutlu olacaksınız, rahatlayacaksınız, zamanınız yine size kalacak, içiniz rahat olacak vesaire. Ya da burada mesela ilişkilerle ilgili olarak bazı hayal kırıklıklarınız ya da tabii sorumluluklarınız, işlerinizle de ilgili olabilir bu. E, bazı istemediğiniz şeyler olduğu için ya da bu yakın geçmişte bahsettiğim e, sizin canınızı sıkan bazı konular olmuş olabilir. Hayal, hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz, kalp kırıklığı yaşamış olabilirsiniz ama bunların ötesine bakabilmelisiniz diyor. Yani onlar geride kaldı. Bakmayın geriye. Siz geleceğe bakın. Orada mutluluk var, rahatlık var, keyif var. Yani o hayal kırıklıklarını, kalp kırıklıklarını ya da sinir bozucu bazı durumları arkanızda bırakabilin diyor. Evet, gelelim buradaki kartlarımıza. İlk kart sizin bugünlerdeki kişilik özellikleriniz nedir? Onu görmüş olacağız. Evet, şimdi bakın kılıç altılısı çıkmış. Şimdi belki de bir yerden ayrılmış ya da yani ilişkisi bitmiş bir kişi olabilirsiniz bugünlerde. Yani bir yerden ya da bir kişiden ya da bir şeyden ayrılmış olmak gibi bir durum söz konusudur burada. Koşulların değişmesi ve buna direnç gösteren bir kişi olabilirsiniz bugünlerde. Yani bu koşul değişikliği, hani bir şeyden ayrılmak, bir kişiden ayrılmak gibi de olsa fark etmez. Yani burada dediğim gibi siz bu yeni durumu aslında istemiyor olabilirsiniz. Fakat bu yeni durum sizin için çok daha iyi olacak diyor. Çünkü yani bu eski koşullarınızda biraz E, şartlar sizin e, sinirinizi ya da moralinizi e, e, zorlar e, şekilde gibi gözüküyor. E, Ama gittiğiniz yerde huzurlu, yani daha sakin. Yani ondan dolayı aslında bunun bir fırsat olduğunu fark etmelisiniz. Yani siz içten içe aslında ne yapılması gerektiğinin de farkındasınız. O yüzden olaya biraz geniş açıdan bakın ve de burada her ne kadar direnç gösteriyor olsanız da hani burada huzurun olduğunu, daha huzurlu olduğunuzu da fark edeceksiniz zaten diyor kısa süre içerisinde. O yüzden yani burada dediğim gibi daha çok yine aklınızı, mantığınızı ön planda tutmalısınız. Duygularınızı, isteklerinizi değil. Dediğim gibi yani burada bir yerden ayrılma gibi bir durum söz konusu olmasa da her zaman e, uyguladığınız bir şeyden e, artık vazgeçiyorsunuzdur mesela. Başka bir şey artık. E, Yeni bir yol, yeni bir yöntem denemek zorunda kalıyorsunuz. Yani sizin tercihiniz değildir aslında bu. Ama dediğim gibi e, zorunlu bile olsa bu sizin için çok daha iyi. Yani o yüzden biraz canı sıkılmış e, olarak da e, görüyoruz sizi burada. Tabii ki bu e, kılıç dokuzlusunda da söylemiştik. Bakalım dışarıdan nasıl görülüyorsunuz siz? Evet, dışarıdan gayet mutlu mesut gözüküyorsunuz bakın. Hani biraz morali bozuldu bazı istemediği şeylerle ilgili olarak ama o farkında aslında hem maddi hem de manevi koşullarıyla ilgili olarak gayet iyi durumda şeklinde görülüyor olabilirsiniz bakın. Ee, tabii burada e, dediğim gibi hem maddi koşullarınız hem de manevi koşullarınız, yani sevdiğiniz kişilerle de yani birliktesinizdir, bir aradasınızdır. Bunlar da yine fark ediliyor olabilir. E, şimdi tılsım onlusu e, bakın e, tavsiye konusunda söyleyelim. Her ne kadar dışarıdan bu şekilde görülüyor olabilirsiniz ama hani siz de bunun farkında olabilirsiniz yine. E, burada yardımlaşmanın önemli bir fark yaratacağını söylüyor bakın. Hani siz e, para yardımı da olabilir tabii ki çevrenizde ihtiyacı olan kişilere, ama bunun haricinde bilginiz, beceriniz, yetenekleriniz vesaire ya da diğer imkanlarınız, bunu ihtiyacı olan kişilere vermek konusunda tereddüt etmeyin diyor. Hani benim yaptığım e, hani yardım e, hani ne işe yarayacak ki demeyin burada. Dediğim gibi yani burada yardım etmek, yardımlaşmak e, sizin tahmin ettiğinizden daha fazla e, belki de e, işe yarayacak da olabilir.
Evet. Gelelim üçüncü karta. Burada da sizin umutlarınızı, korkularınızı göreceğiz. Evet. Şimdi bakın. Bir saraylı kart çıktığı için yani belki de bir kişiyle e, görüşmek e, istiyor olabilirsiniz. E, bir ya da bir e, iletişiminiz olsun, bir paylaşımınız olsun ya da birlikte yapacağınız işler vardır mesela. Yani bu kişiye ulaşmak ya da o işi yapabilmek e, olabilir umudunuz. Korkunuz da e, olmaması olabilir elbette. Nasıl bir insandır? kırk yaş civarında daha büyük erkekleri belirtiyor. Girişimcidir, sosyaldir, lider özelliklere sahiptir. Yani hareketli bir kişidir. Tabii ki onun haricinde bakın, yani siz olmasını istediğiniz şeylerle ilgili olarak ya da ihtiyaç duyduğunuz şeylerle ilgili olarak çevrenizdeki kişileri harekete geçirmek istiyor. Bunu umut ediyor olabilirsiniz. Bugünlerde yine bir planınız vardır mesela yapmak istediğiniz şeylerle ilgili olarak. Ve bununla ilgili de uygun bir zamandasınız diyor zaten. Söyleyin bunu, çevrenizdeki insanlar harekete geçirebileceksiniz. Ya da onları işte harekete geçirememek, onları istediğiniz şekilde yönlendirememek belki de yani sizin korkunuz da olabilir. Ama dediğim gibi siz kral kartı zaten, yani bununla ilgili gayet uygun bir zamanda olduğunuzda söyleyebiliriz ayrıca. Ee, onun haricinde bakın, e, değnek kralı dediğimiz kişi içinde bulunduğu durumdan biraz sıkılmış ve şartları zorlayan bir kişidir. Ee, yani belki de böyle bir e, zamanınız da olabilir yine. Yani e, belki de bir ilişkiyi rayına oturtabilmek için, o da olabilir, ilişkinizi rayına oturtabilmek için ya da e, bir iş bir türlü tamamlanmıyordur, bitmiyordur mesela ya da istediğiniz e, yani kalitede olmuyordur vesaire mesela. Yani bunlarla ilgili olarak da zaten bu durum bana bağlı e, tutumunu geliştirmelisiniz diyor burada. E, kral pozisyondasınız siz sonuç olarak. Beklemeyin, başkalarından beklemeyin. Siz ne olmasını istiyorsanız, ne olması gerekiyorsa bunları ifade edin, yapacaklar diyor. Evet, gelelim son karta. Burada da size muhtemel geleceğinizi görmüş olacağız. Kelt açılımı olduğu için son kart görmek istiyor musunuz diye benim size sormam gerekiyor ama burada onu yapamayacağız. Ben o kartı açacağım ama siz eğer görmek istemezseniz videonun bundan sonra kısmını izlemeyebilirsiniz. Evet, değnek dörtlüsü çıkmış. Şimdi bakın, bir tamamlanma kartı diyebiliriz burada. Belki de bir ekip işi ya da birçok kişiyi ilgilendiren bir işin tam da istenildiği şekilde tamamlanması ve belki de burada bir kutlama, dansın, müziğin, eğlencenin eşlik ettiği bir dinlenme zamanının olabileceğini söylüyor. Aynı zamanda bu süreç içerisinde de yeni planlarınızla ilgili olarak bir çekirdek kadro da oluşturacak olabilirsiniz bakın. Yani burada gerekli olan kişileri siz bir araya toplayacak olabilirsiniz.
Yani eğer ki e, burada e, kolektif bir düşünce, e, yani birçok kişiyi ilgilen, belki de hani e, e, geniş ölçek toplumsal belki de bir konu e, olabilir. Kalıcı ya da karlı e, bir işin e, belki de e, temellerini atacaksınız yani. E, böyle bir planınız, böyle bir düşünceniz varsa zaten bunu söyleyin diyor ve onaylanacaksınız. Yani burada hiç korkmadan, bir endişe taşımadan bunu artık ifade edin. Bununla ilgili uygun bir zamandasınız ve dediğim gibi bununla ilgili desteği de, aradığınız desteği de alabileceksiniz diyor. Yani yalnız olmaktan korkmayın burada. Dediğim gibi zaten destekleneceksiniz. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Son gerçekleşecek olay şeklinde varsayabiliriz bunu. Kılıç Prensi çıkmış. Şimdi Kılıç Prensi, öncelikle saraylı bir kart olduğu için belki de yirmi yaş civarı ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. Bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir bu kişiyle. Aklını mantığını ön planda tutan, kibar, net tavırları olan, özgürlüğüne düşkün ve zihinsel aktivitesi oldukça yoğun bir kişidir. Tabii ki bu özellikleri yansıttığınız bir zamanınız da olabilir. Ee, belki de bir yeni durumun içerisinde olacaksınız ve hızlıca düşünmenizi gerektirecek bir konu olabilir. Belki de geçmişte olan bazı şeylerle ilgili olabilir bu. O yüzden hani hatırlamaya çalışacağınız için yoğun bir zihinsel aktivite söz konusu olabilir burada. Ya da bir fikir ayrılığı olabilir. Kendinizi ne şekilde açıklayacaksınız? Bunu hiç beklemediğiniz bir konu olabilir. O yüzden burada kendinizi bir acemi hissettiğiniz bir zamanınız olabilir yani. Ama burada soğukkanlı ve sakin olabilirseniz eğer ve mümkün olduğunca da sorular sorarak konuyu anlamaya çalışırsanız eğer, burada bir gerilim ortaya çıkmış olsa da bir anda ortadan kalkacak diyor. Yani sizin tavrınız belirleyecek aslında buradaki durumu. Ee, sorup öğrenmeye çalışın. Burada duygusal davranmaya gerek yok. Ee, yani burada aklınızı mantığınızı daha çok ön planda tutarak, sorular sorarak, bilgi toplayarak, e, belki de sizden tam olarak ne isteniyor bunu anlamaya çalışmanız da gerekiyor olabilir. E, dediğim gibi e, yani belki de burada bir köprü görevi görüyorsunuzdur siz. Yani bir aracılık e, yapıyor da olabilirsiniz. E, ve e, burada dediğim gibi elinizi güçlendirebilmek için, kendinizi güçlü hissedebilmek için mümkün olduğunca çok fazla e, soru sormalısınız diyor. Evet. Gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Başkaları onaylamasa da doğru olduğunu bildiğin şeyi yap. Aradığın her neyse bulman buna bağlı olabilir. Evet. Bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.